An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennehu kâle Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette ennehu kal, o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kezebe, her kim yalan söyler ise, aleyye, benim üzerime, benim adıma, benim ağzımdan bana yalan isnat eder ise, muteammiden, bunu da kasıtlı, bile bile yaparsa, felyetebevve, hazırlasın, mak'adehu, yerini, oturağını, minen nar, ateşteki, cehennemdeki. Buyurdu dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, kim benim üzerime, benim ağzımdan yalan uydurur, bana bir yalan sözü, bir yalan fiili isnat ederse, cehennemdeki yerini hazırlasın. Bu hadis-i şerif kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem adına söz uydurmanın, o söylemediği halde onun ağzına bir söz isnat etmenin, onun fiillerine bir fiil isnat etmenin, onun takrirlerine bir takrir isnat etmenin, yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yaptı veya Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanında şöyle oldu, o da bunu onayladı, buna ses çıkarmadı, buna itiraz etmedi gibi aslında olmayan bir söz isnat ederse, bu kardeşlerim büyük günahlardan bir günahtır. Böyle yapan kimse şu hadis-i şerifte cehenneme girme ile tehdit ediliyor. Kendisine cehennemdeki yerini hazırlasın sözü, yani o böyle yapmayla kendisine cehennemde bir yer hazırlıyordur anlamına geliyor. Bu hadisten kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme yalan sözler isnat etmenin cehenneme girme sebeplerinden birisi olduğunu öğreniyoruz. Bu da gösteriyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem adına yalan sözler isnat etmek, yani hadis uydurmak, Kebairdendir. Büyük günahlardan bir günahtır. Hatta kardeşlerim, ilim ehli arasında müteammiden, kasıtlı, bile bile Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yalan söz isnat eden kimse kafir olur mu? Yoksa olmaz mı? Bu bile ihtilaflı bir konu, tartışılmış bir konu olmuştur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem adına yalan söz uydurmak, ona yalan söz isnat etmek büyük günahlardan bir günahtır. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem adına kardeşlerim yalan isnat etmek, onun ağzından yalan söz söylemek, herhangi başka bir kimseye yalan isnat etmek gibi değildir. Siz bir kimse söylemediği halde filanca böyle söyledi deseniz bu da yalandır, haramdır ve büyük günahtır. Yapmadığı halde yaptı deseniz bu da yalandır, haramdır ve büyük günahtır. Fakat yalanı kendisine isnat ettiğiniz zat Nebi sallallahu aleyhi ve sellem olunca iş bambaşka bir hal alıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Bir kimse adına yalan isnat edip onun ağzından bunu uydurduğunuzda bu sadece dar bir çerçevede, belki onunla, sizinle veya çevrenizdeki dar alandaki şeyler, kimseler hakkında belki istenmeyen neticeler, zararlar husule getirebilir. Fakat Nebi sallallahu aleyhi ve selleme yalan söz isnat etmek demek, dini tahrif etmek demektir. Şeriatı iptal etmek demektir. Buradan da anlıyor ve biliyoruz ki kardeşlerim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri dindir. Bütün sözleri dindir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bütün fiilleri dindir. Bütün ikrarları, takrirleri dindir. Mutlaka bunlar dünyadaki bazı şeylerin hükümlerine delalet eden bir takım şer'i delillerdir. Söylediği bütün sözler. Yani onun adına, onun ağzından söylemediği bir söz uydurmak, herhangi biri adına bir söz uydurmak gibi değildir. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri dindir kardeşlerim. Bir kimse kendi uydurmadığı halde uydurma olduğunu bildiği bir hadisi şerifi tembihte bulunmadan, onun uydurma olduğunu, mevzu olduğunu söylemeden rivayet etmesi de bu hadisin kapsamına dahildir. Kim yalan olduğunu bildiği bir hadisi tembih etmeden, bir uyarı ve ikazda bulunmadan aktarıyorsa o da iki yalancının birisidir.
Veya o da yalancıların ikincisidir. Birincisi uydurandı. Bu aktaran da tembih etmeden, bu da şu hadiste zikredilen bu büyük tehdidin muhatabıdır. Dolayısıyla kardeşlerim, bir kimsenin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu, o şöyle yaptı diye bir hadis rivayet ederken sıhhatini araştırıp tespit etmediği, ilim ehlinden, güvenilir kimselerden sahih olup olmadığını teyit etmediği sözleri yaymaktan, bunları sosyal medya ve benzeri mecralarda paylaşıp durmaktan sakınması, çekinmesi gerekir. İşin sonunda o söylemediği halde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bir söz isnat etmek vardır. O yapmadığı halde ona bir fiil isnat etmek vardır. Onun sözleri ve fiilleri de din olduğu için bu işte dinin tahrif edilmesine, Muhammedi şeriatın iptal edilmesine, tebdil edilmesine yol açan büyük bir fesattır. Bundan sakınmak icap eder. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennehu kâle, Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette o şöyle buyurdu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, men kezebe aleyye muteammiden, kim kasıtlı olarak bile bile bana yalan isnat eder, benim ağzımdan yalan sözler uydurursa, felyetebevve mak'adehu minen nar, cehennemdeki yerini hazırlasın. Yani böyle yapmayla cehennemdeki yerini hazırlamış demektir.